Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Bay Bak oyununu yakından tanıyacağız. Oyunumuzun bu şekilde bir kutusu ve kapak tasarımı bulunmakta. Oyun içeriğinde 8 adet farklı renkte sekizgen oyun çerçevesi, 8 adet çift taraflı oyun kartı, 1 adet Bay Bak kart ve 68 adet de küçük oyun kartı bulunmakta. Oyunumuzun malzemeleri bu şekilde. Oyuna hazırlık aşamasında Bay Bak kartının etrafına oyun kartlarını sekizgen çerçevelerin içine gelecek şekilde rastgele yerleştirmelisiniz. Daha sonrasında küçük oyun kartlarını karıştırıp kartlar ters gelecek şekilde Bay Bak kartının üzerine koymalısınız. Peki nasıl oynuyoruz? Küçük oyun kartlarından destenin en üstündeki kartı ters çevirmelisiniz. Daha sonrasında herkesin aynı anda bakması gerekiyor. Eğer kartın üzerinde baykuş resmi varsa kartlardaki aynı baykuşa bakmalısınız. Onu bulduğunuzda gösterip "Bay Bak" diye bağırmanız gerekiyor. Eğer bunu yapan ilk kişiyseniz kartı alıp biriktiriyorsunuz. Eğer kartın üzerinde bir sembol varsa kartlardaki aynı sembole bakmalısınız. Onu bulduğunuzda gösterip "Bay Bak" diye bağırmanız gerekiyor. Eğer bunu yapan ilk kişiyseniz kartı alıp biriktiriyorsunuz. Oyunda kartlar farklı şekillerde toplanabiliyor. Bunlardan ilki iki renk arasındaki ortak görseli bulma şeklinde oluyor. Karttaki çerçeve renklerine bakıyorsunuz ve daha sonrasında bu renklerdeki oyun kartlarında aynı olan baykuşu bulmanız gerekiyor. Baykuşu bulduğunuzda gösterip "Bay Bak" diye bağırmalısınız. Eğer bunu yapan ilk kişiyseniz kartı alıp biriktiriyorsunuz. Bir diğeri çarpma işareti varsa karttaki çerçeve renklerine bakıp bu renklerdeki oyun kartlarında olan iki rakamı bulup çarparak sonucu haykırmanız gerekiyor. Eğer bunu yapan ilk kişiyseniz kartı alıp biriktiriyorsunuz. Bu kural 7 yaş ve altı oyuncular için uygulanamaz. Bir diğeri renk kuşağı. Karttaki renk kuşağının aynısını diğer oyun kartlarının tamamında arayıp bulmalısınız. Aynısını bulduğunuzda gösterip Z diye haykırmalısınız. Eğer bunu yapan ilk kişiyseniz kartı alıp biriktiriyorsunuz. 68 adet küçük oyun kartından en fazla kart biriktiren oyuncu oyunun galibi oluyor. Oyunumuzda yanlış cevap veren oyuncu bir sonraki turda oyun dışı kalıyor ve bir el boyunca oynayamıyor. Bu kurala dikkat etmeliyiz. Oyunumuzun yine oynanma aşamasından bir görüntü.
Oyunumuzun bilişsel kazanımları, görsel hafıza becerisini geliştirir, renkleri tanımaya yardımcı olur, mekan algısının geliştirilmesini sağlar, dikkat ve konsantrasyonu geliştirir, odaklanma algısını geliştirir, hızlı düşünme becerisini geliştirir, sıralı düşünme becerisini geliştirir, hafızayı geliştirir, problem çözme becerisinin gelişmesini sağlar, çarpım tablosu becerisi gelişir, olasılıkları hızlı düşünmeyi sağlar, detaylara dikkat etmeyi sağlar, şekillere değişik açılardan bakabilmeyi sağlar, mantık yürütme gibi zihinsel becerilerin gelişimine katkı sağlar, mantıksal çıkarım becerisi gelişir ve yine oyuncularda analiz ve sentez becerileri gelişir. Duyuşsal kazanımları, oyuncular başarmanın haz duygusunu yaşarlar ve yine oyuncular kazanma ve kaybetme duygularını yaşamış olurlar. Son olarak psikomotor kazanımlarına baktığımızda oyuncularda el ve göz koordinasyonunun gelişmesini sağlar. Bugün birlikte Bay Bak oyununu yakından tanımış olduk. Bir sonraki dersimizde başka bir oyunla görüşmek üzere. Hoşça kalın.